Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Taylor Swift nineteen eighty-nine albümünden ekstra şarkılar yayınladı. Swift en son çıkan albümü nineteen eighty-nine'ın deluxe versiyonunu yayınlayarak daha önce hayranlarının Target'tan ulaşamadığı şarkıları iTunes'tan satışa çıkarmaya karar verdi. Sia yeni albüm hazırlıklarına başladı. Yeni albümünün isminin This Is Acting olacağını duyuran şarkıcı, albümün daha çok pop şarkılardan oluşacağını ekledi. Bu sıralar oldukça üretkenim, kaydedilmeyi bekleyen birçok yeni şarkım bulunuyor dedi. Selena Gomez V dergisi için cesur pozlar verdi. Puantiyeli şapkası, şık bir boyunluğu ve kareli iki parça üstüyle göz kamaştıran ünlü şarkıcı ve oyuncu Selena Gomez bu pozlarla çok konuşulacağa benziyor. Dergi ise yirmi altı Şubat'ta satışa çıkacak. Pharrell Williams çocuk kitapları serisi için kolları sıvadı. Billboard'un haberine göre yirmi iki Eylül'de raflarda olması planlanan dört serilik kitabın adı Williams'ın ünlü şarkısı Happy olacak. Kitapların ilk etapta iki yüz elli bin baskıyla çıkması planlanıyor. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.